Selamün aleyküm arkadaşlar. Sevgül'ün mutfağına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün karışık ot kavurması yapacağım. Geçen gün toplamıştım.
Sevgili, şunu alabilir misin buradan gülüm?
Şunu mu alayım?
Teşekkür ederim.
Geçen gün toplamıştık ya hani bir sürü. Onun e, ebe gömeci, ısırgan otu, ondan sonra yabani e, pazı, e, iğnelik, e, deve tabanı, Arap saçı, daha ondan sonra şurada
Bir saniye yanaştırayım ben sevgili.
yanaştır.
Evet. Heh.
E, tarak otu, çoban çantası yani. Bu da yağlı ot. Bakın. Bunları karışık kavuracağım. Tabi bunun hepsini kavurmayayım. Çok gelir. Yiyemeyiz iki kişi.
Aynen.
Kimisini ayırayım ben bunları. Kavuracağım kadar e, kavurayım, doğrayayım. Gerisini de dolaba atayım. Başka zaman kavururum.
Aynen sevgilim.
Hı.
Şimdi kavurmanı çekeyim mi yoksa sonra mı çekeyim?
Şimdi dur dur.
Çek. Durdurayım.
Çekeceğim kadarını ayırayım.
Tamam.
Şöyle.
Ayırıyorum şimdi sevgili dostlar. Ben gene bir yakın çekim yapayım şöyle.
Hı?
Evet.
Şöyle sararmış olan yerlerini temizleyeyim arkadaşlar. Şimdi bunu doğrayıp yık, güzelce yıkacağım. Sobanın üstünde kavrulurken başka işlerimiz de var arkadaşlar. Aşağıda bir sürü odun geldi. Dün oduna gittik. Arkadaşının biri de getirmiş Cengiz'in. Az önce getirdi. Onları Bodrum'a çekeceğim. Dünden çekmiştim biraz. Ama çok var bayağı. Kimisi kesilecek, kimisi taşınacak. Ee, biraz da orada çalışabilirsem çalışacağım. Ee, şey otumuz kavrulurken böyle işler bitmiyor işte.
Arkadaşlar bu arada e, video çekerken e, telefon sallanıyor. Ben oturduğum yerden çektiğim için bazı görüntülerde böyle yani e, görüntü kalitesi düşebiliyor.
Ha, sallanıyor mu? Heh.
Kusura bakmayın garik.
Hı. Şey,
Biraz yani <laughs> elim titriyor, sallanıyor ya, o yüzden.
olsun, bir şey olmaz mı? Şimdi bak bu e, tarak otu göbek çıkarmış. Çiçek çıkarmış yani. Ben bu buralarını alayım şöyle. Orasını pişirmeyelim. Pişmez. Şöyle. En çok bunun kavurmasını daha çok seviyorum ben. Bunun kavurması hmm, hani güzel oluyor. Lezzeti daha güzel hoşuma gidiyor benim.
Sevgili, ot kavurması çok güzel oluyor.
Tabii.
Bir de üstüne pul biber attın mı? Ben bu sefer pul biber açacağım üstüne. Çoktan beri pul biber yemiyordum.
Az atarsın ya.
Heh.
Çok atmazsın. Ben şimdi bu otlarımızı doğrayayım arkadaşlar. Güzelce şöyle deve tabanımız.
Hangisi de ama?
Şu deve tabanı. Başka ismi de vardır muhakkak.
Yağlı ot değil değil mi o başka ya?
Değil değil. Yağlı ot değil. Yağlı ot. Ben bunları güzelce doğrayayım. Ondan sonra yıkayayım. Ee, ocağa katarken tekrar görüşürüz.
Böyle otunu güzelce yıkadım arkadaşlar. Hiç kum kalmadı. beş altı kere yıkadım. Ondan sonra şimdi tavayı koydum kızsın diye. Şöyle yağını, zeytinyağını döküyorum. Şöyle az yağlı olmaz.
Ya bol galiba sizde.
Yok, bol da bol da olmasa e, ot kavurması yağlı olur. Güzel olur yani. Soğanını da doğramıştım. Onu da katıyorum. Şimdi bundan güzelce kavrulsun. Hem daha fazla kızmamış.
Soba anca yanıyor.
Ben bunu bazen soğanını kavurup salçasını kavurup da yapıyorum arkadaşlar. Bazen de hepsini çiğden katıp aynı şekilde de kavuruyorum. Öyle de güzel oluyor, öyle de güzel oluyor. E, tercih kendinize bağlı.
Herkesin damak zevki yani.
Ha.
Nasıl istersen.
İki şekilde de acele işim varsa hepsini çiğden doğra kavrulsun. Ama öyle keyifli keyifli yapacaksan, gerçi ben keyifli keyifli işim yok. Şimdi odun var aşağıda da.
Şimdi keyifli ama olsun, biz gene keyifli yapıyoruz.
Ha. Ha.
Hem videoyu çekiyoruz.
Şimdi bu biraz kavrulsun. Salçasını da katacağım. Ondan kavrulsun. Otunu üstüne koyacağız. O kavrulurken aşağı ineceğim.
Çay mı demliyorum?
Hı hı. Su kaynadı. Çayımızı da demleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Biraz sıcak suyumuzu katalım.
Doğal her şey sobanın üstüne, kuzinede.
He.
Tüp masrafsız.
Yani şimdi tüpler çok pahalı Cengiz. Bu nasıl olsa yanıyor. Hiç olmazsa bunun üstünde değerlendirelim.
Yani.
Tüpten tasarruf ederiz. Kavrula dursun soğanımız. Şimdi arkadaşlar odunlarımız burada. Bunların hepsi kesilip bodruma yerleşecek. Şunlar yeni geldi. Bunlar kesik ama yine de büyük olanlar kesilecek.
Sevgili ufaklarını içeri çek. Büyüklerini bekle.
Hangileri?
Büyüklerini Bektaş abim yarayacak.
Tamam, şunları alayım zaten. Şimdi bunları baksana, bunlar girmez.
Hı.
Bunlar girer.
İşte o. Ha, onlar bütün açı da uzunları arkaya atacak. Onlar Bektaş abim kesecek.
Şöyle arkaya gidelim.
Tamam. Arkadaşlar bayağı odun var çünkü burada. Baksanıza ya maşallah.
Şey, dünürlerle gitmiştik arkadaşlar zeytinliğe. Onun kökleri zeytin köklenilmiş yani.
Yer açmışlar, oradan geldi.
Yer açılmış. Bunlar, bu kökler de çok güzel yanıyor.
Evet.
Bunlar çok büyük olduğu için muhakkak hani kesilmesi lazım. İncelerini keserim de kalınlarını kesemem.
Tamam, arkadaşım gelecek, ağaç motoruna kesecek onları.
He. Bunları kesemem şimdi. Bunları <laughs> zaten kesemem de.
O, onlar balta ayarlayacak ya, senin için değil onlar.
Ben yapabildiğim şekilde şey yapacağım.
Ufaklarını içeri çekeceksin işte öyle.
Hı.
Şöyle bu, bunlar mesela hep böyle şey yapılacak. So taşıyacağım içeriye.
Sobalık olanları Sevgül.
He?
Sobalık olanları içeri taşıyacağım.
Ha, kesilmiş hani sobaya katılacak şekilde olanları ayağına gelmez değil mi?
Tamam. Gelmez gelmez. Tamam bakalım.
Bunu şimdi ben bu bodruma götüreyim.
Mandalina mandalina az kaldı arkadaşlar artık.
Bunları nereye koyacağım bunu?
Kasa kasa çekiyoruz böyle arkadaşlar. Yani Sevgül çekiyor. Ben bir şey yapamıyorum.
Şöyle soğan kavrulmuş. Biz aşağıda oyalanırken şöyle bir yemek kaşığı da salça, biber salçası ne varsa, domates, biber fark etmez. Bundan da bir iki karıştıracağım. Üzerine otunu koyacağım. Dediğim gibi bunları hiç yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Direkt hepsini doğrayın, katın. Zaten güzelce kavrulacak o. Bu şekilde de güzel, öyle de güzel oluyor. Yani. Şimdi otunu katalım. Şöyle salça da kavruldu. Şimdi otlarını üzerine katıyorum. Bir kere de tava almayacak. Yani üzerini kapatacağım. Sendikçe üst üste ekleyeceğim. Alasıya kadar. Şimdi bu doldu. Kapatayım. bir iki dakika sonra sener. Tekrar eklerim üstüne.
İçeri.
Hı hı. Ağır ama yani.
Ağır zeytin odun onlar.
Ya şey, yağmur yemiş ya. Kuru, kuru mu bu?
Hmm. E, kuru bizim zeytinlikte kuru ağaç var ya o.
Kuru ama ağır tabii yani.
Ha, o zeytin odunu ağır Sevgül. Dikkat et, sürüyerek götür Sevgül.
Sürüyerek daha, ha sürüyerek. Böyle süreceğim de orada sürmeyeceğim.
Tamam işte nasıl kolayına geliyorsun.
Böyle daha kal.
Bu zeytin odunları arkadaş, zeytinimizde bir ağaç kurumuştu. Onları kesti arkadaşım, getiriverdi, Allah razı olsun. Yemeğe bakmaya mı gidiyorsun Sevgül?
Ha, bakayım.
Tamam.
Otun kokusu buraya gelmeye başladı. Bir şey geliyor.
Vallahi mis gibi içerisi kokuyor. Şey kavuruşu kavur aman karışık ot kavurması mis gibi koktu vallahi.
Evet. Evet. Akşam afiyetle yiyeceğiz. Elini ayağına dikkat et gülüm.
Şimdi bu sobaya girmez.
Kıyılarını alıyor sana.
Dardan alacağım da rahat girsin diye.
Daha yukarıda. Ha. Kovaya rahat otursun.
Dur dur.
Ha şöyle tarayı yukarıdan kaldır. Kuvvetli vur bakayım benim gibi. Kolun mu ağrıyor öyle olunca?
Ama şimdi ama şimdi ben senin vurduğun gibi nasıl vurayım Cengiz?
E işte ben ille kendi Ko
Öyle hızlı vurdum mu? Tara kayacak sanıyorum. Bir de kolum ağrıyor sonra.
Ha.
Böyle.
Ya işte ben ille kendi yaptığın gibi olsun istiyorum ya, ondan oluyor.
Gene de bu. Ama şimdi bak ben bunları almak lazım.
Al onları sevgili, yoksa eline dikkat et.
Korkuyorum.
Sobaya oturmaz o zaman.
Oturmaz işte bu çangak çungak şeyleri var ya. Bunlar böyle.
Eline dikkat et sadece.
Heh. Bu şimdi bu şimdi bir kovaya oturdu mu koca gece sonra odun atma, kömür atma.
Tamam, ondan bir kovalık. İdare eder, sabaha közde kalır.
Kömürden daha güzel bence bu.
Yani.
Şimdi şu incelerden alıp
Ay koçum benim be, eskiden mi oduncudun?
ah, Cengiz. Bak kesildi.
Bana bir kere vurdu mu giderdi o.
E canım şimdi sen benden kendini kıyaslama ya.
E işte öyle.
Arkadaş bak gene de yapıyor.
Yapıyorsun, Allah razı olsun ya.
Ah. Şimdi
Yeter. Vuruver onun beline kırılsın sevgili. Ama vururken dikkat et, onun anlı çanağına gelmesin.
sabahtan çektik biraz oğlanla ama
Gene de çok.
e, işe gitti çocuk. Ama bu nasıl biter bilmem vallahi. Cengiz çok iş var burada. Bunlar kesilecek, onlar kesilecek, taşınacak.
Şuraya oturup yapayım desem
Arkadaşlar e, yakması kolay değil diyeceğiz şimdi.
keyfi olacak ya.
Yani e, yazın gözlemeler, börekler yaptık ya.
<laughs> Evet.
Mecbur olacak. Uzun, kimisini uzun bırakalım.
Ha şeyli kıyıda bırakırız böyle. Şeyin altına kovanlık değil mi?
E?
Çok var nasıl olsa bunları hiç kesmesek bile olur.
İnceleri mi?
Ha, ocak altına.
Bak şimdi ben yanlış yapıyorum herhalde de.
Tarhanın ucu. <laughs>
Bu böyle olması diye gerekmiyor mu?
Ha, tarhanın ucu oraya vuruyorsun.
Ha oraya bak bu, sen de öğretmeyin bana ama Cengiz. Yani.
Ya çok, şimdi ben çok da karıştım mı kızıyorsunuz olsun.
E, karıştı öyle. Bak.
Anam.
Ha gayret gülüm.
Ha?
Hadi sonra çay, çay içerken kuvvetlenirsin.
Kolum acıdı. Heh. Şimdi,
Çay demlenmiştir, çay içeceğiz değil mi?
şimdi çayı demleyelim. Hemen içelim. Alıp buraya geleyim mi?
Al gel burada içelim hadi.
Gölge nasıl olsa.
Hı hı.
Burada içelim. Hem yemeğe bakayım.
Tamam.
Ben yemeği de göstereyim arkadaşlara. Şöyle diğer otları da üstüne koydum. Şimdi karıştıralım bakalım, alt üst yapalım. Hakikaten arkadaşlar mis gibi kar-, karışık ot kavurması koktu ortalık. Şöyle salçalı. Şöyle bir tane de domates doğrayacağım ben bunun üstüne. İsterseniz kuru biber doğrayabilirsiniz. Ben yanına tıkırdatırım belki. Hani bu şimdi ot kavurması, biber tıkır, tıkırdatması, bir de çorbayla şahane olur. Kavrulsun bakalım. Ben çayı hazırlayayım.
Çay, çayım.
Çayı niye almadım ben?
He?
Çayı alayım dur.
İki, aynı anda getirebilecek misin? Çayımızı da getiriyor Sevgül. Dikkat et gülüm.
Şuraya. Odun zaten masa gibi.
Evet.
Hakikaten şimdi. Şöyle.
Sevgül o ağır o ya. Sen onu bırak bırak. Hayır Sevgül kolunu acı. Kızım kolunu acıtacaksın. Allah güç kuvvet versin maşallah.
Maşallah.
Masamız da organik doğal.
Ay. Ama yamuk tabii.
Bir şey olmaz.
Allah Allah. Devrilmez inşallah.
Devrilmez.
He?
İstersen bu altına bir şey mi sokmak lazım biraz? Devrilmez ya, tamam.
Dur Cengiz.
Dikkat et.
Ne şeytanı gör ne salavat getir.
Çay yabana gitmesin de.
Çay yabana gitmesin Cengiz.
Şu altına bir odun parçası sokuver.
Şunu koysam oldu değil mi?
Oldu şimdi bak, tamam.
Düşün, kaymaz değil mi?
Oldu. Kaymaz kaymaz tamam. Gene güzel şeyler hazırlamış. Leblebi, fıstık, ceviz.
<laughs> Yok Cengiz. Çayın yanında işte. Bunlar sen senin. Onlar benim.
İyi tamam.
Sen onlardan yemiyorsun ya.
Evet. Hadi bakalım. Bir dakika çayımızı katsın.
Çayımı katalım bakalım Cengiz'im çayımıza.
Çay da mis gibi gözüküyor ya.
Bu senin olsun azıcık. Hı. Arkadaşlar biz çayımızı içelim şimdi. Hem dinlenmiş olalım.
Aynen. Hanım afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Sana da afiyet olsun.
Çay keyfi yapıyoruz.
Hı. Şimdi Bundan önceki videoya daha hepsine gidemedim arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü Cengiz'in hastane şeyleri vardı birkaç gün. Ondan uğraştık. E, oduna gittik. Odun yaptık. Eve geldi. Bir, biraz taşıdım. Ben daha gidemedim arkadaşlar oldu. Kusura bakmayın. Yeni gelen arkadaşlarımız var. Hoş geldi. Sefa getirdi.
Hepsine hepsine gidersin.
Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim şimdiden. Şöyle otumuz kavruldu. Güzelce suyunu çekti. Arkadaşlar bakın hiç suyu yok. Yağı görünmeye başladı böyle. Sulu olmaz. Yağı görünmesi lazım. Şöyle bak. Hafif hafif dibi tutmaya başlıyor. O şekilde kavrulacak bu. Tuzunu attım. O çekemedim. Acele işim vardı. Şimdi yanına da biber tıkırdattım. Şimdi servis yapayım arkadaşlar. Şöyle bakın. Mis gibi oldu. Gerçekten. Şöyle odunlarımız da hala duruyor. on kasa kadar çektim. Biraz sonra daha çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Çünkü bu hemen bir iki günde bitecek bir şey değil. Azar azar yapacağım. Şöyle yanında da biber tıkırdattım. Yani yağda e, biber, kuru biber kızarttım arkadaşlar. Tıkır tıkır olur o. Şöyle otumuzu da tabağımıza koyalım. Çorbayı yapmadım daha. Akşama yakın yapacağım. Yani yemek yemeğe yakın yapacağım. Şöyle misler gibi oldu bakın. Çok güzel arkadaşlar. Ee, videomuzu beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayanlar varsa abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.